Aracımızın arka kısmını görmüş olduğunuz gibi uyarı stop lambasının incelemesini, videosunu etiketliyorum. Buraya izleyebilirsiniz. En alttaki göreceksiniz zaten gençler. Bahçeşehir Esenkent ID Elektrik YouTube kanalımızda da anlayacaksınız, yani göreceksiniz. Sakın başkasının, babasının arabasında o lambayı komple söküp denemeyin. Kablosunu, soketini çıkarıp denemeyin. Başkasının arabasında sakın öyle şey yapayım deme. Suç yapmayın. Biz yapabildik. Kendimin babanın arabasında o lambanın içine incelemek için, sizin için takipçiler meraklı eder diye. O yüzden ben onu çıkardım. İstediklerinizi içine takipçiler merak eden kişileri de göstermek için yaptım. Ama siz yapmayın, denemeyin. Başkasının babası sinirli olabilir diye, babası çok sinirli olursa öyle şey arabasının lambayı söküp zarar vermeyin. Denemeyin. Başkasının arabasında da helali bir denemeyin. Şu videoyu izliyorsunuz. Görün. O arabanın lambasını ne hale getirdim görün. Nasıl inceleme yaptım görün. Bütün takipçiler de görsün gör.